Evet, yine adliyedeyiz. Üzülerek söylüyorum, bugün 3 gazeteci tutuklanmak isteniyor. Tutuklama talebiyle sevk edildi. Suçu olmayan, mesleğini yapan, görevini yapan bu gazeteciler. Kürşat da, Suat da, Barış da. Onuruyla, şerefiyle kalemini kiraya vermeyen insanlar bunlar. Ama Türkiye'de öyle bir iklim var ki siyasetçiler, belediye başkanları, parti genel başkanları, gazeteciler, televizyonlar, ayağında kelepçeyle yayın yapan televizyoncular Türkiye'yi bu hale getirdiler. Herhalde korkacağımızı, sineceğimizi düşünüyorlar. Hayır, sinmeyeceğiz. Devlet Bahçeli de dedi? Sokağa çıksınlar da göreyim. Göremezsin ki, sen sokağa çıkamıyorsun zaten, o yüzün yok. Sen sokakta bizi göremezsin. Biz sokakta olacağız, meydanlarda olacağız. Biz sizden korkmayacağız. Bizi bitiremezsiniz. Bakın bir kez daha söylüyorum. Barış'ı alırsınız, Mahir'i alırsınız, Deniz'i alırsınız. Biz bitmeyiz. Çünkü bizim arkamızda halk var. Biz şu binaya güvenmiyoruz. Aslında 86 milyonun bu binaya, adalete güvenmesi gerekiyor. Ama tek adam güveniyor. Tek adam bu binayı arkasına alarak Türkiye'de siyaseti dizayn etmek istiyor. Pişman olacak. Yenilecek. Yenilecek. Bakın Cuma günü de bu meydanda Ekrem İmamoğlu olacak, ifade vermeye gelecek. Neden? Açılan soruşturmalarla ilgili. Yok terörle bağlıyorlar. Bakın arabalarda emniyet alıyor, arabalarda Cumhurbaşkanlığına hakaretle başlayan soruşturmalar buraya geliyor, terörle bitiyor. Bu kadar kolay mı? O yüzden ben buradan 86 milyona sesleniyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren vermeyen herkes bu ülkeyi yargı kıskacına, bu iktidarı teslim etmeyelim. Yoksa bir gün herkesin kapısı sabah 6'da çalınır. Buna izin vermeyelim. Bu ülkeyi seçime götürelim ve bu zalimlerden bu güzel ülkeyi kurtaralım.